Sizlerle birlikte sizle çok güzel bir video çekeceğiz. Ee, kartlarım da var. Gördüğünüz gibi böyle kartlarım var. Maldini var. doksan şöyle. İşte arkadaşlar e, neydi? Bu arada arkadaşlar bugün fut- futbol maçı var. Türkiye e, neydi? Türkiye Karadağ da tahminlerinizi yorumlara yazın. Okuyacağım. Bu arada arkadaşlar bugün de kartlarımı göstereceğim. Şöyle Allah. Heh. Şöyle bir dakika. Uzun süreden beri şey çekmiyorduk arkadaşlar. Neydi? Hmm, video çekmiyordum. Videosunun sonunda gördünüz. Edit çekiyorduk. Bakın Rodrigo. Şöyle Maldini. İtalya'da. Lewandowski çok iyi. Ankara Messi. Bir dakika doksan sekiz böyle arkadaşlar işte. Hmm, yani böyle arkadaşlar. Bir de Rafael Leao var. Rafael Leao. Böyle doksan birlik. Arkadaşlar bir de Şişko Ronaldo var bakın. Bir dakika, Şişko Ronaldo Brezilyalı olan. Bunu da gösteriyorum. Şöyle bir dakika. Heh. Lan. Heh. Şöyle. Şöyle Şişko Ronaldo. Zidane. Zidane'ımız var. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha Zidane var. Onu da gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi bu da doksan yedilik. Nkunku. Of arkadaşlar çok şu çok iyi. doksan dokuzluk Ronaldinho. Çok iyi değil mi? Ah! Bir dakika. Vinicius düştü. Aldım, kartım düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de Kvaratskhelia var gördüğünüz gibi. Bir de e, Vinicius. Nerede lan Vinicius? Yani Vinicius yok. Vinicius. Bir dakika arkadaşlar, Vinicius bulmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar Vinicius koydum herhalde. Ee, bir dakika. Vinicius neredesin oğlum? Ha, Vinicius arkadaşlar seksen sekizlik. Vinicius bakın biraz daha yakından. Bakın seksen sekizlik Vinicius. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Baya yok arkadaşlar ya da videomuz bitmesin. Ee, biraz daha gösterelim. Şu. Arkadaşlar biraz etrafta gezelim. Gibi zaten biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Yarın cuma günü e, video, çok güzel bir video gelecek. Kaçırmayın. Gelebilir. Ee, arkadaşlar bir de Bir de arkadaşlar neydi? Ee, hı. Yarın e, bugün bugün bu arada e, Türkiye Karadağ maçınız tahminleri ne? Skor kaç kaç biter? Onu söylüyorum. Bence e, bilmiyorum ama bence beş iki alırız. Ben benim skorum öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye. Bye.